Merhaba. Bu videomda tarih boyunca İstanbul'a yapılan kuşatmalardan bahsedeceğim. Öncelikle İstanbul'un geçmişine kısaca değinelim. Anadolu'da insana ait en eski izlere rastladığımız ve en eski yerleşim yerlerinden biri olan Yarımburgaz Mağarası İstanbul'da bulunur. Arkeolojik değerlendirmeler sonucunda bu mağaradaki insanlık tarihi Paleolitik devrin alt ve orta dönemlerine kadar uzanmaktadır. İstanbul, Asya ve Avrupa kıtalarını birleştiren, geçmişten günümüze jeopolitik açıdan büyük bir önem arz eden bir konumdadır. Dünya hakimiyet teorilerine bakacak olursak, bazı teorilerde Anadolu ve İstanbul'a hükmedenin dünyaya hükmedeceği belirtilmiştir. Bu da bize İstanbul'un jeopolitik önem derecesini vurgulamaktadır. İstanbul'un coğrafi geçmişine bakarsak, büyük ölçüde 3. jeolojik zamanda oluşmuş genç bir arazi yapısına sahiptir. 4. jeolojik zamanda Çanakkale ve İstanbul Boğazları sadece bir ırmakken bir göl olan Karadeniz'in sularını Akdeniz'e taşıyorlardı. Aynı zamanda Akdeniz'in bir parçası olan Ege Denizi bir deniz değil bir kara parçası olan Egeit Karası'ydı. Dolayısıyla Çanakkale ve İstanbul ırmakları Egeit Karası üzerinden Akdeniz'e dökülüyordu. Kuarterner yani 4. jeolojik dönemde Egeit karaları çökmüş ve Ege Denizi meydana gelmişti. Bunun neticesinde Çanakkale ve İstanbul ırmakları birer boğaza dönüşürken Karadeniz bir gölken bir deniz haline gelmiştir. Anadolu'nun en alçak bölgesi olan Marmara bölgesinde yer alan İstanbul engebeli bir arazi yapısına sahiptir. Genç oluşumlu bir arazi yapısı ve Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunması İstanbul'un ve çevresinin bir deprem bölgesi olduğunu bize kanıtlamaktadır. İstanbul'a verilen isimlerden de biraz bahsedelim. İstanbul'a 1004 yıl Byzantium, 1116 yıl Konstantinopolis, 1453'ten sonra Osmanlı Devleti'nin çöküşüne kadarki zaman diliminde Osmanlılar tarafından İstanbul'a Konstantina, Dersaadet, Darül Hilafe, Asitane, Makarı Saltanat gibi isimler verilmiştir. İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin başkenti olmasından sonra İstanbul için payitaht denilse de payitaht başkent anlamına geldiği için İstanbul'a verilen isimler arasında yer almaz. Cumhuriyet'in ilanından 7 yıl sonra 28 Mart 1930 tarihine kadar İstanbul'a Konstantiniye ismiyle hitap edilmiş fakat bu tarihten sonra resmen İstanbul adı TBMM tarafından verilmiştir.
İstanbul adının anlamı konusunda ise çeşitli görüşler vardır. Bu görüşlerden birisi İstanbul'un İslambol kelimesinin değişimiyle meydana geldiğinin belirtilmesidir. Bu görüşü savunanların kanıtı olarak Osmanlı'da özellikle Abdülmecit döneminde basılan paraların üzerinde İslambol isminin geçmesi dayanak olmuştur. Başka bazı görüşlere göre ise İstanbul kelimesinin eski Bizans Yunancasındaki kente doğru anlamındaki Stimpolis isminin değişimiyle oluştuğu belirtilmiştir. İstanbul'a yapılan kuşatmalar. İstanbul tarih boyunca yaklaşık 30 kez kuşatılmıştır. Bu kuşatmaların ilki diyebileceğimiz kuşatma Ahameniş İmparatoru 1. Darius tarafından gerçekleştirilmiştir. Pers İmparatoru Darius, Yunanistan'ın kalbi Atina'yı ele geçirmek için önemli stratejik bir konumda olan İstanbul'u kuşatmış, Boğaz'ın hassas ve dar noktalarına devasa savaş donanmasını yığmış, Boğaz'a köprüler kurarak İstanbul'u kuşatmış ve İstanbul'u ele geçirmiştir. Böylece tarihte ilk kez İstanbul Pers İmparatorluğu tarafından ele geçirilmiştir. İkinci kuşatma Perslerle Yunanların çetin savaşlarından sonra bir Spartalı komutan olan Pausanias'ın Persleri Yunanistan'dan çıkardıktan sonra İstanbul'dan da çıkarma hedefiyle gerçekleştirilmişti. Perslerin başında bulunan Serhas'a karşı Yunanlar Pausanias'ın önderliğinde büyük bir galibiyet alarak Persleri püskürtmüşlerdir. Üçüncü kuşatma da Sparta-Atina gerginliği sebebiyle başlatılmıştır. Atinalıların ağır vergiler alması Bizansları Spartalılarla anlaşmaya itmiştir. Yunan şehir devletlerinin birleşmesiyle kurulan Attika Delos Birliği bu süreçte bozulmuş, yapılan savaşlar sonucu tekrar birlik sağlanmıştır. Dördüncü kuşatma Büyük İskender'in babası olan 2. Filip tarafından gerçekleştirilmiş fakat Bizanslar direndikten sonra Yunan şehir devletlerinin desteğinin sağlanmasıyla Makedonlar mağlup edilmiş ve kuşatma başarısız olup kaldırılmıştır. Beşinci kuşatma Galatların yani Galyalıların Balkanlar üzerinden İstanbul'a, oradan Anadolu ve daha sonra Asya'ya doğru yağma yapmak amacıyla harekete geçmeleriyle ilk uğrak noktaları olan İstanbul'a yönelmeleriyle başlamıştır. Bu kuşatma başarısız olmuş, Bizans'la Asya'ya geçiş konusunda anlaşan Galyalılar kuşatmayı kaldırıp Asya'ya yönelmişlerdir. Kuşatma sırasında surları aşamayan Galatlar sur çevrelerini yağmalamış, yağmaladıkları ve geçici olarak yerleştikleri alanlara Galatya denilmiştir. Galata Kulesi ve Galata Köprüsü'nün isminin buradan geldiğini söyleyebiliriz. Altıncı kuşatma Büyük İskender İmparatorluğu'nun parçası olan Selevkoslar tarafından sınırları genişletmek, Anadolu'da otorite sahibi olmak amacıyla gerçekleştirilmiş fakat başarı sağlanamamıştır.
7. Kuşatma yine bir Helen uygarlığı olan Pontusların İstanbul'u kuşatmasıyla başlamıştır. Pontus Kralı Mitriades, Roma Cumhuriyeti'nin bir başka Helen uygarlığı olan Bitinya'yı ele geçirmesiyle harekete geçmiş ve İstanbul'u almak için yola koyulmuşsa da kuşatma fırtınalar çıkması sebebiyle ertelenmiş, daha sonra başlatılan kuşatma başarısız olmuştur. 9. ve 10. kuşatmalar da Roma İmparatorluğu tarafından başlatılmıştır. 9. kuşatmayı sınırları genişletmek amacıyla 2. Maximinus başlatmış, başarılı olmuştur. 10. kuşatmada Konstantin Roma'ya karşı direnmiş ve Roma İmparatorluğu'nun merkezinin Roma değil, kendi ismini verdiği Konstantinopolis'ten yönetileceğini dile getirerek kuşatmayı başlatmış ve başarı sağlamıştır. 11. kuşatmayı bir Türk kavmi olan Asya'dan Avrupa'ya göç eden Avarlar başlatmış, Bizans'ın vergi ödemeyi kabul etmesiyle kuşatma kaldırılmıştır. Böylece ilk kez bir Türk toplumu İstanbul'u kuşatmıştır. 12. kuşatmada ise Avarlar bir kez daha İstanbul'u kuşatma hedefiyle bu kez Sasanilerle de anlaşarak ikinci kez İstanbul'u kuşatmışlardır. Avar ve Sasani ordularının deniz ve karadan saldırılarına karşı Bizans bir başka Türk kavmi olan Tuna Bulgarlarından ve Ermeni birliklerinden destek alarak kuşatmanın kaldırılmasını sağlamışlardır. 13. ve 14. kuşatmaları bir Arap İslam devleti olan Emeviler gerçekleştirmiştir. 13. kuşatmayı Emevi devleti kurucusu Muaviye başlatmışsa da denizlerde alınan galibiyetlerden sonra İstanbul kuşatması kış şartları, salgın hastalıklar, Bizansların savunma stratejileri sonucu kaldırılmıştır. Bu kuşatma sürecinde Hz. Muhammed'in bayraktarı Ebu el-Ensari dizanteri hastalığı sebebiyle İstanbul surları yakınında hayatını kaybetmiştir. 14. kuşatma 2. Süleyman döneminde gerçekleştirilmiş, yanlış stratejiler, yetersiz savaş gücü ve olumsuz hava şartları nedeniyle bu kuşatmada başarısız olmuştur. 15. kuşatma bir başka Arap Müslüman devleti olan Abbasilerin halifesi Harun Reşit zamanında gerçekleştirilmiş, İzmit önünde Bizanslar mağlup edilse de Bizans'la anlaşmaya gidilerek kuşatma kaldırılmıştır. 16. kuşatmayı yine bir başka Türk toplumu olan Tuna Bulgarları yapmışlardır. Bulgar hükümdarı Kurumhan'a yönelik Bizansların tezgahladığı suikast girişiminden kurtulan Kurumhan, ordusunu Avar ve Slav topluluklarında desteğiyle İstanbul surları önünde toplamış ve kuşatmayı başlatmıştır. Belki de Bizans'ın direncini kıracak olan bu kuşatma Kurumhan'ın ani ölümüyle kaldırılmak zorunda kalınmıştır. Kurumhan'ın ölüm sebebinin zehirlenme olabileceğini çoğu tarihi kaynaklarda görmekteyiz. Kurumhan'ın ani ölümüne Bizans halkı oldukça sevinmiş ve o günleri bayram gibi kutlamışlardır. 17. kuşatmada tahta çıkan Mihail'i tahttan indirmek isteyen Slav Thomas'ın başlattığı isyan sonucu İstanbul kuşatılmış fakat başarılı olunamamıştır.
18. Kuşatma Ruslar ve Vikingler tarafından gerçekleştirilmiş, başarılı olunamamıştır. Vikingler kuşatmalardan sonra Bizans ordusunda ve çeşitli makamlarda görev almışlardır. 19. Kuşatma bir Türk devleti olan Hazarların 1. Igor önderliğinde Ruslarla beraber İstanbul'a girmesiyle başlamıştır. Bizansların savunma stratejilerinden biri olan Grejuvalarla Hazar donanmaları yakılmıştır. 20. Kuşatmada Leon'un taht için İmparator Konstantin'e isyan etmesiyle başlamış ve kuşatma başarısız olmuştur. 21. Kuşatma Türklerin ilk denizci beyliği Çaka Beyliği ile Karadeniz'in kuzeyinde o dönemlerde varlığını sürdüren bir başka Türk toplumu Peçeneklerin birleşerek İstanbul surları önlerine hareket etmeleriyle başlamıştır. Bizans'la ve Bizans'a yardım eden Kıpçaklarla Çaka Beyliği ve Peçeneklerin yaptığı Labinyon Savaşı'nda Bizans ve Kıpçaklar galip gelmiş, İstanbul'a yönelik kuşatma işlemleri sona erdirilmiştir. 22. 23. ve 24. kuşatmaları Haçlı birlikleri gerçekleştirmiştir. 1. ve 2. Haçlı seferlerinde Haçlıların uğrak noktası olan İstanbul'da sorun çıkarmaları sonucunda Bizans hükümdarları Haçlı Birliği menfaatlerine göre hareket ederek kuşatma tehditlerini ortadan kaldırmışlardır. 4. Haçlı seferinde ise Haçlılar Konstantinopolis'i ele geçirmişler ve burada bir Latin İmparatorluğu kurmuşlardır. 25. Kuşatma 4. Haçlı Seferi sonucu İznik'e kaçan Theodor Hanedanı'nın İstanbul'u Latinlerden geri almak için harekete geçmesiyle başlatılmıştır ve Latinler İstanbul'dan atılarak Bizans Devleti yeniden kurulmuştur. 26. Kuşatma konusunda bazı kaynaklarda Osmanlı Devleti 2. Padişahı Orhan Bey'in Marmara Denizi'nde bir deniz savaşıyla kuşatma planladığından bahsedilir. Fakat Osmanlı Devleti adına bilinen ilk kuşatma Yıldırım Beyazıt döneminde gerçekleşmiştir. Birçok kaynakta Beyazıt döneminde İstanbul'un 4 kez kuşatıldığını fakat yaklaşan Haçlı tehlikesi ve doğuda Timur Devleti tehlikesi sebebiyle kuşatma kaldırılmıştır. 27. Kuşatmayı Yıldırım Beyazıt Timur'un eline düştükten sonra tahta giden yolda gönülleri fethetmek, tahta giden yolu kolaylaştırmak amacıyla Beyazıt'ın oğullarından Musa Çelebi başlatmıştır. Fakat Musa Çelebi, Çelebi Mehmet'in Osmanlı tahtına geçmesiyle kuşatmayı kaldırmak zorunda kalmıştır. 28. Kuşatmayı Hayır Babası lakabıyla Mehmet Çelebi'nin oğlu 2. Murat gerçekleştirmiştir. İstanbul'un tam savunma gücü kırılmış, kuşatma başarıyla sonuçlanacakken Bizans'ın desteğini alan 2. Murat'ın kardeşi Şehzade Mustafa'nın çıkardığı isyan sonucu 2. Murat kuşatmayı kaldırmak zorunda kalmıştır. Son kuşatma Osmanlı Devleti 7. Padişahı 2. Murat'ın oğlu 2. Mehmet tarafından gerçekleştirilmiş, kara ve denizden Bizans surlarına dayanan Osmanlı gücü surları aşmayı başarmıştır.
Böylece 2. Mehmet'e Fatih unvanı verilmiş, babası 2. Murat'ın son anda elinden kaçırdığı İstanbul'u fethetmeyi başarmıştır. Böylece Bizans İmparatorluğu yıkılmış, Osmanlı Devleti imparatorluk haline gelmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.